Sarabjit, bu Vikram Divan kim?
Aa, o... Aa, Meher aslında o bir istihbarat subayı. Delhi'den geldi. Burada işi var. Aa, hadi gidelim. Peder yakında arayacak. Gel.
Sarabjit, bana doğruyu söyle. Neden bu kadar tedirginsin?
Sarap, buraya gel.
Efendim, siz ne düşünüyorsunuz? Bu meseleye kimler karıştı efendim?
Ayrıca yolsuzluğun iki milyon rupiden çok daha fazla olduğu söyleniyor. Gerçek nedir efendim?
Bir efendim,
Efendim, cevap verin.
Yapın, cevap
efendim
Lütfen bir açıklama
verin.
lütfen bir cevap verin.
yapın.
Bir cevap vermeyecek misiniz?
Lütfen sorularımıza cevap verin
Efendim
Efendim lütfen bir
efendim.
lütfen.
açıklama bekliyoruz.
Efendim, lütfen cevapsız bırakmayın.
Efendim lütfen bir cevap.
Gördüğünüz gibi istihbarat subayı Vikram Divan bu konuyu araştırmak için Amritsar'a ulaştı. Şimdi de bu durumda adı çok fazla bahsedilen politikacı hakkında bilgi edinelim.
Beni mi çağırdın?
Sarap, dışarıda neler olup bittiğine dair bir fikrin var mı? İnsanlar senin eserlerini yakmaya başladı. Muhalefet bu durumdan sonuna kadar faydalanıyor ve sen...
Rahatla. Dinle abla. Büyük bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Soruşturma sırasında tüm soruşturma memurlarıyla işbirliği yapacağım ve masumiyetimi kanıtlayacağım. Bak gör. Aslında Tarkaş davayla ilgileniyor. Tüm bilançolarımızı, anlaşmalarımızı, satın alma ve satışlarımızın belgelerini Vikram Divan'a götürecek. Lütfen bunu bir daha söyleme. Biz senin aileniz.
Kes sesini. Onun adını ailemizde anmaya cüret etme sakın. Sizi bu şehirde görürsem öldürürüm.
Bu nedenle eğer biri size bu soruyu sorarsa onlara de ki Sarabjit Singh'in kız kardeşiyim.
Gil hanedanının soyu
Kız kardeşiyim.
Böyle demeyin lütfen efendim.
kraliyete dayanır. Ama siz insanlar basitsiniz.
Sarabjit Singh'in kız kardeşiyim.
Ben paranızı istemiyorum.
Parayı alın ve gidin buradan.
Çok hastayım.
Hadi. Gil hanedanının
Sarabjit Singh'in
Ve fazla zamanım
soyu
kardeşiyim.
kalmadı.
kraliyete dayanır. Ama siz
Sarabjit
O sizin
insanlar
Singh'in kız kardeşiyim.
kanınızdan, sizin ailenizden.
basitsiniz. Parayı alın ve gidin buradan.
Sarabjit Singh'in kardeşiyim.
Hadi.
Doktor Aditi, iyi misin? Doktor Aditi! Doktor Bedi! Doktor Bedi! Doktor Bedi! Aa, Sarabjit, Doktor Aditi'nin solunum cihazı çantasında olmalı. Hemen getir. İyi olacaksın. Hadi.
Sakin ol. Doktor Bedi.
Bimsin, arabayı kontrol et. Solunum cihazı orada mı?
Hepiniz ne arıyorsunuz?
Sarapcit buldun mu? Acele edin.
Hemen doktor çağırın.
Meher lütfen bebeğe git. Ben onunla ilgileneceğim.
Hazır mısınız? Hadi çıkalım.
Eliniz boş gelirseniz eliniz boş gideceksiniz. Mutluluk varsa üzüntü de burada. İyi buradaysa kötü de burada. Burada acı çekiyorsunuz ve keyif alıyorsunuz. Buradaki eylemlerinize göre ödüllendiriliyorsunuz ve cezalandırılıyorsunuz. Eğer bir kişi günah işlemişse o zaman günahını ne kadar gizlerse gizlesin, er ya da geç sonuçlarıyla her nasılsa yüzleşecektir.
Duydun mu anne? Kötülük yapan bedelini öder.
Hmm.
İyi de sana neden hiçbir şey olmuyor?
Tamam, demek öyle. Şu saçmalığı hemen kapatın. He? Sabahtan beri bütün işleri ben yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Kayınvalidenize yardım etmiyorsunuz. Onun yerine bu sahtekarın saçmalıklarını dinliyorsunuz.
Anne hayır. Anne o bir sahtekar değil. Bilge Sevenant son derece bilgili biridir.
Biliyor musun anne, Bilge Sevenand'ın şimdiye kadar söylediği her şey doğru çıktı.
Benimle tartışmayı bırakın. Gelmiş bana Bilge Sevanand'ı övüyorlar. İnsan her yaptığı şeyin bedelini ödermiş.
Evet. Öder anneciğim. Bak benim Bilge Sevenand'ın dediklerine inancım tam. Anne, büyük günahların cezalandırılmasının biraz geciktiğini söylüyor.
Hmm.
Ama küçük günahların cezaları hemen karşımıza çıkar, öyle değil mi?
Gerçekten öyle mi olur? Tamam, o zaman cevap ver. Tokat atmak küçük günah mı yoksa büyük günah mı söyle.
Küçük günah.
Öyle mi? <laughs> <laughs> Bana bir şey oldu mu? Hayır değil mi? Bu küçük bir günahtı. En iyisi daha büyüğünü bir deneyeyim bakayım.
Hayır anne, yapma.
Anne!
Bak bir tane daha bir şey olmadı.
Anne yapma, lanetleneceksin.
Dur bir kez daha deneyeyim. O zaman
Yüce Tanrım, sen annemi affet lütfen.
bırakın biraz daha günah işleyeyim.
Anne, anne yapma.
Bakalım Tanrı bana ne ceza verecekmiş.
Anne, anne yapma. Anne dur. Anne, anneciğim lütfen.
Ha? Bak Cito, bir sürü küçük günah işledim.
An anne yapma.
Peki ceza aldım mı söyle bakayım.
Baksana şuna.
Ha, ceza aldım mı söyle, cevap ver. <laughs>
Oh!
Bu kargaya lanet olsun. Ay.
<laughs> Daha üzgünüm anne.
Ay. Ah aptal karga, gözüm yanıyor.
Ha? Aferin oğluma.
Sonunda fabrikama bir baca taktım.
Sarabjit.
Meher, üst kattaydın. Solunum cihazını nereden buldun?
Sarabjit aslında...
Bu fabrikamın bacası. Fabrikam için onu zar zor buldum. Lütfen bana geri verin.
Sarabjit eğer bebek ağlamasaydı ne olurdu bilmiyorum.
Lütfen bacamı geri verin.
Babaanne! Babaanne!
Ne var?
Babaanne!
Heh.
Televizyondaki bilge haklıydı. Küçük bir günah işledin ve bunun için anında cezalandırıldın. Bundan sonra o bilgeyi düzenli olarak dinleyeceğim.
Sen bunu yapmadan önce o televizyonu paramparça edeceğim.
Bilge'nin tavsiyelerini dinleyecekmiş, öyle mi? <laughs> Canım karga pisliği gözlerine düşerse bu bir ceza değildir.
Babaanne, ben kararımı verdim. Gördüklerimden sonra bir daha hiç günah işlemeyeceğim. Yoksa cezasını çeken ben olacağım.
Amrito Cito, siz benim cesur torunuma korkak gibi davranmayı öğretiyorsunuz. Benim cesur torunum şimdi söyleyeceklerimi dikkatlice dinle. Tüm bu bilgelerin sabah akşam yaptığı konuşmalar kesinlikle gereksiz ve anlamsızdır.
Suçlarınızın ve iyiliklerinizin karşılığını alacaksınız. Vikram Divan'dan.
Sen biliyor musun? Babaannen duyanların akıllarını başlarından alacak suçlar işledi.
Tüm suçlular korkudan tir tir titresin. Çünkü Vikram Divan ne suçu unutur ne de suçluyu bağışlar.
Ama bir suçum için bile ceza aldım mı? Hayır bak.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Tüm suçlular gerçeğin önemini ve yalan söylemenin bedelini öğrenecekler. Onlara bunu ben öğreteceğim.
Şu andan itibaren böyle sahtekar bilgelerin programını asla izlememelisin. Anladın mı?
Evet babaanne, anladım.
Aferin benim güzel torunum. Bugün Kulvant Kaur sana hayatın gerçek anlamını öğretecek.
Gördün mü Pram? Yine bebek yüzünden annen sana kızdı.
Meğer annem bebek yüzünden mi bana kızdı?
Pram.
Pram oğlum. Buraya gel. Meher annen sana bunu kaç kez söyledi? Sormadan hiçbir şeye dokunmamalısın. Bak ne oldu? Senin yüzünden Doktor Aditi çok fazla sorun yaşadı. Bunu bir daha yapmayacağına söz ver.
Söz.
Söz.
Dinleyin, dinleyin, dinleyin. Süt, tereyağı ve peynir. Bunlar güç verir ve yeterince güçlü olana hiçbir şey olmaz. Sihir yoktur, büyü yoktur. Hurafelere neden inanalım? Bu yüzden Yiyelim, içelim, hayatın tadını çıkaralım. Endişeye yer yok, içini neşeyle doldur. Size söylüyorum, hayatın anlamı budur. İşte budur. Endişelenme, keyfine bak. Endişelenme, keyfine bak. Keyfine bak, keyfine bak. Endişelenme, keyfine bak. Keyfine bak, keyfine bak. <laughs> Bakın düşmana neler oluyor bir tokat yediğinde, bak düşmana neler oluyor. Tekmenin tadına bakınca krala hiçbir şey olmaz. Olan güçsüze olur. Bilgelerin tavsiyelerini bırak gitsin. Keyfine bak, eğlenmene bak. Seni kızdırana cezasını ver. Endişelenme, güçlenmeye bak. Rahatına bak, rahatına bak. Keyfine bak, keyfine bak. Rahat yaşa, keyfine bak. Hiçbir şeyden korkma.
Teşekkür ederim.
Aditi teyze, üzgünüm.
Sorun yok Pram. Çocuklar bu yaşta yaramaz olurlar. Herkes öyledir.
<laughs> Aditi teyze, sen de küçükken yaramaz mıydın? Söylesene teyze.
Tanrı sana huzur içinde bir çocukluk vermiş. Benimki pek öyle değildi. Aditi teyze küçükken bunları yapamıyordu. Neyse, bugün sana çok gizli bir sır vereceğim ve bu kesinlikle ikimiz arasında kalmalı. Başka kimse bilmemeli, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Asıl ben senden özür dilemeliyim Pram. İleride başına gelecekler için, hedefe ulaşmak için gözünü karartmalısın.
Efendim, gelebilir miyim?
Beklendiği gibi Bay Gil kendi gelmedi.
Aslında efendim, kendisi şu an önemli bir şeyle meşgul. Bu yüzden de beni buraya gönderdi. Gözün görmüyor mu?
Gayet iyi görüyor. Mesela kızgın olduğunu görüyorum. Al, bu dondurmayı ye. Bir mabetten kimse böyle asık suratla ayrılmamalı bence.
Aa, yüzünüz çok tanıdık. Sanki bir yerde gördüm.
Görmüşsündür. Mutlaka görmüşsündür. Boş zamanlarımda suçluların kabuslarına girerim.
Her neyse, ya, oturabilir miyim?
O kadar uzun süre konuşacağımızı hiç sanmıyorum ben. Gelme nedenin nedir?
Aa, ya efendim, durum şu ki resmi soruşturma daha başlamadı ama medya Sarabjit'i suçluyor.
Aa, öyle mi?
Bunun Bay Sarabjit'le bir alakası yok. Bunu garanti edebilirim.
Gerçekten.
Evet efendim.
Garanti. Sabun mu satıyorsun?
Efendim, benim demek istediğim bu değil. Sarabjit Singh Gill'in hiçbir yolsuzlukta ya da skandalda adının geçmediğini ve hiçbir kanıt olmadan da adının böyle...
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Bir kanıt olmadan mı? Biz yetkililer aptal mıyız?
Efendim, benim demek istediğim bu değildi. Ben e, sadece bu dosyayı size verecektim.
Bunların canı cehenneme. Nerede olduğuna dair bir fikrin var mı? Burası bir istihbarat ofisi ve patronun bir dolandırıcı. O yolsuzluk yaptı. Burası Sarabjit Singh'in istediğini gönderebileceği bir yer değil.
Bay Sarabjit buraya gelmemi istedi. Böylece durum daha kötüye gitmeden...
Rüşvet mi verecektin?
Rüş... Rüşvet mi? E, rüşvet mi? Hayır, hayır. E, yanlış anladınız.
Bir devlet memuruna rüşvet teklif etmekten tutuklusun.
Ne? E, hayır. Ya, efendim, ben böyle bir şey yapmadım.
Telefonunu da alın.
Bu haksızlık. Bana iftira atıyorsunuz.
Onu devlet memuruna yanlış davranmakla ve soruşturmayı parayla etkilemekle suçlayın.
Ben böyle bir şey yapmadım. Bana bana iftira atıyorsunuz.
Öğrendin mi şimdi? Vikram Divan kimmiş?
Evet. Çok haklısın. Senin kim olduğunu öğrendim. Sen de bir saat içinde Sarabjit Singh Gill'in kim olduğunu göreceksin. Bırakın.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Ne oldu Sarap?
Beklediğim gibi. Tarkaş'ın telefonu kapalı.
Ah. Demek istediğin Vikram'ın Tarkaş'ı tutuklattı mı? Ah. Şimdi ne olacak Sarap?
Gidip Tarkaş'ı Vikram onu nasıl tutuklattıysa aynı kolaylıkla serbest bıraktıracağım.
Sen beni burada en fazla bir saat tutabilirsin.
Şimdi oyun başlıyor. Hodri meydan. Baygil.
Oyununuzu anladım Bay Divan. Sizi çözmek zor değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.